Arkadaşlar, bugün yeni etkinliğimiz Bombalı Kuzenler Çekişli Mücadelesi. Bunu kazanırsak arkadaşlar hem e, büyük kartların hem kitapların kitabı sıradanları ve bir evrim parçasını alabiliyoruz. Şimdi hemen başlayalım isterseniz. Başlayalım. Şimdi bu aslında zor bir soru. Ben oklar diyeceğim ama. Bu da tabii ki de silahşör. Büyücü bana göre çöp. Burada minyonları tercih edeceğim. Burada elektrodev. Umarım adam da bize güzel şeyler vermiştir. Yani aslında böyle güzel. Geç attık. Ben bunu mu Ben bunu attım sandım arkadaşlar. Aa, yine de kuleye bağlandı. Çok güzel. Aman o da olmasın. Bize bombacı evrimini vermiş. Bence bombacı evrimi şu anki en iyi evrimlerden birisi arkadaşlar. İksir golemi geldi. Arkadan minyonlarla çıkabiliriz. Bunun çok atasım vardı. Adamın binası falan. Defansif. Defansif atacağız. Mecburen. Ah, oyundan çıktı. Nasıl ya? Evet, çok kötü oynuyorum. Nedense bugün böyleyim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biraz kötü oynayabilirim. Arkasına anka kuşu mu gelecek? Yok. Bana beleş iksir kazandırdı. Çok güzel. O bombacıyı koruyabilseydik iyi olurdu. Çok güzel. Kuleyi alır mıyız? Aldık. Elektro devle buradan. Büyücü için bu. Tamam. Maç bitti mi? Diğer elektro dev geliyor. Geldi. Bu da çok güzel kullanılır bombacı. Ah.
Tamam, onu yine savunduk. üç taç çektik mi acaba? Yok. Şimdi burayı neyle savunacağım? Defansif her şeyimi e, koydum arkadaşlar. Ne olur gidip oh, tamam, çok güzel. E, iyi oyundu. Madenciyi daha önceden atsaydı, çevirseydi belki kazanabilirdi. Ayrıca benim kötü oynayışım dışında başka hiçbir şey yok. İkinci maçımıza geçelim. Burada ateş ruhu. Burada eğer rakibe güzel ve ordu gibi yığacak bir kart gelirse, örneğin iskelet ordusu verdim ben ona. Ben şey, kraliyet paketini seçiyorum. Ben burada dediğim gibi bombacı alacağım. Aslında denemek için diğerini de alabilirdik ama iskelet ejderlerini tercih etmemin sebebi arkadaşlar, adamın ordu gibi kartları olabilir. Yani ordu yiyebilir. Mezarlık prens oynuyoruz. Çok tuhaf. Geç kaldık değil mi? Buradan prensle çıkacağım. Havaya vuran tek kartımız çünkü bu. Oo, adam tam tazı destesi yapmış. Ee, biraz öldük gibi ama kule Allah'ını seversen ne olur ona vur. Allah'ını seversen ne olur şuna vur ya. Maç bitmiştir arkadaşlar. Neyse neyse comeback yaparız ya. Umarım. Atma artık şu şeyleri. Tazıya karşı oynamayı hiç sevmiyorum. Buradan mezarlık atmayacağım. Atıcıyla arkadan çıkıp İskelet ordusu atarsa zaten iyi oyuncu mudur değil bilemeyiz. O neden öyle oldu acaba? Alamadı gerçi. Bir de bunu bassam ama okları bekleteceğim. Mis gibi. Çok güzel. Önüne tazı gelmesin diye direkt köprüde keseceğim arkadaşlar.
Taz gelmez umarım. Tam olarak öldüremedik. Tazıyı bu taraftan attı. Bana çok güzel şeyler verdiği için tahmin etmiş olmalı. Okları bekleteceğim arkadaşlar. Bunun ölmesini. Şimdi atalım. Çok güzel ama comeback atamayacağız gibi gözüküyor. Mezarlıkla girelim. Çok güzel. Çok güzel. Mezarlık çok iyi oldu. Ama kulesi açık olduğu için biraz kötü oldu ama. Ah bu. Onu ben nereye attım? Neyse güzel vurmuş. Ona gerek yok. Şimdi buradan mezarlıkla girelim. İskelet ordusu için oklar. Tam ne demektik? Neyse. Maçı aldık mı? Aldık gibi. Alamadık. Çok sıkıntıdayız arkadaşlar şu anda. Git vur. Alıyor mu? Almıyor. Mezarlıkla girelim bari. Ee, savunma yapamayacağıma eminim arkadaşlar. Hadi vur, bir taneniz vurun lan. Püh. Allah kahretsin. Atıcı hadi. Bak sana güveniyorum atıcı. Git vur. Allah rızası için. Neyse kazandık arkadaşlar. İyi oyundu. Şimdi bir dahakine duvar yıkıcıları alalım. Şimdi burada e, dev goblin daha iyi olacak. Burada tabii ki de tam bir kalıcı. Burada duvar yıkıcıları alıyoruz. Ee, burada burada ben neyse tamam, bu şans diyelim. Evet, biraz tuhaf başlangıç yaptık. Evet, kulemiz elden gidiyor, çok güzel. Elimizde cadı olmadığı için çok güzel. Yaşlı cadı olmadığı için çok güzel gidiyoruz. Evet, kulemizi aldı. Şey. Neyse. Biz de onun kulesini alalım.
Püh yani. Burada bunları direkt atacağım. Evet, o kuleyi boş verin arkadaşlar. Elektro büyücüsünü çıkarmış olabilir. Ay ben geçtim tamam. Evet, evrimli duvar yıkıcılarımız geldi. Diğer kuleyi atlayıp vurmazsın. Güzel güzel. Şimdi atalım hemen duvar yıkıcılarımızı. Ardından goblin fıçısı. Büyük ihtimalle elektro büyücü atacak. Bu arada çok güzel vurduk. Evet, kaybettik. Pardon, biraz hızlı konuştum. Dev goblin ve iyileştirici. Orayı boş verin. Zaten yanlış şey yapmışım. Evet, çok güzel kazandık arkadaşlar. Ee, önceki maçı kazandık arkadaşlar. Bir de buradaki sandıkları direkt ben açalım şöyle. Hmm, Geçen arkadaşlar buradakini abime açtırdım. Ve efsanevi çıkarttı. Buradan da bir fırlamalım. Bu gelmesin. O gelmesin, her şey gelsin. O gelmesin, her şey gelsin. Çok güzel. Kalp şeklinde bomba. Hı. Güzelmiş. Tamam. Şimdi maçımıza gidelim. Burada e, bunu alacağım arkadaşlar. Burada tabii ki de e, şimdi burada ne alsak diye düşünüyorum. E, duvar yıkıcı alalım. İki maç ondan, iki maç ondan oynamış oluruz. Domuzcuklar. Çok güzel. Ne olacağız? Oraya bir şey yapacak mı? Yok.
Domuzcukları bölerek başlayacağım arkadaşlar. Bölemedik sanırım, böldük. Ee, ne yaptım ben? Harika. Çok güzel ölüyoruz arkadaşlar. Öldürün artık şu saçma sapan kartı. Saçma sapan kartı sizi öldürüyor. Hadi. Savunur zaten rahatlıkla, evet. Çok güzel savundu arkadaşlar. Böyle bir savunma daha önce hayatımda görmedim. Adam saldı mı acaba? Ee, deneme yapalım saldım diye. Evet, adam o kötü defansından sonra salmış arkadaşlar. Adamı köstebek ve öfkeyle almak istiyorum. üç bin dokuz yüz otuz üçten kaç çıkaracağız vurduklarını? Vazgeçtim. Maksimum beş yüz altı yüz vuruyorlar. Matematiğim eğer doğruysa. Adama hemen bir ağlama emojimizi gönderelim. Ana emojimizi. Hadi bitsin artık maç. Adam saldı işte. Böyle olacaksınız oğlum. Diğerleri adamın kulesinin canı bir kalmış, hala saldırıyor. Öyle bir çarpma atsam zaten kazandım. Şimdi burada ne var? Efsane gelmeyecek, o yüzden hızlıca açtım. Evet. Ee, burada hemen bunu yükseltelim. Her şeyimi yükseltiyorum. Ee, şey yeni yer için. Sonra buradaki fiyatlar çok göz açıcı görünüyor. Hemen alalım. Şaka yap. Tabii ki de almayacağım arkadaşlar. Bomba gibi teklif. Evet, cebimize bomba gibi yansıyacak. Neyse, şaka bir yana. Buradaki her şey değişik olsun diye yine aldım. Burada en iyi kartı en iyi kartla değiştirdim. Evet, burada çok eskiden kalma, benim bile zar zor hatırladığım şifa büyüsü var. Ah be, özletti.
Bir tek mezarlık bu, şu, bu, bu, bu. Bunu açamadık. Benim amacım arkadaşlar aslında iskelet kral almaktı. Bana göre en iyisi o şampiyonlardan. Bu da burada açılıyor. Burada o şövalye çıkar diye korktuğum için burada kasıyorum. Video kısa olmasın diye arkadaşlar bir maç girelim. Bu ne? Oklar. beş seviye oklarımız oldu. Neyse şimdi maçımıza girelim arkadaşlar. Bunu açmaya başla pat. Karşımızda Big Lip Frank var. Ben şöyle basayım. İskelet ordusuna direkt çat diye vuracağım. Bir kez vurdu. Bir kez daha vurdu. Doğruya ne kadar vursa vursun çok umurumda değil arkadaşlar. Tamam, kraliyet hayaletiyle arkadan çıkalım. Geçen arkadaşlar maçta bir bug oldu. Balıkçı benim Pekka'mı buraya çekti. Fişekçi de buradan böyle vurdu. Çok tuhaftı. Bulursam size izletirim. Çok güzel. Mis gibi. Devam edelim. Evet, çok kötü attık Haydut'u. Neyse çok da sıkıntı değil aslında. Evet, Haydut kuleye zıpladı. İlk defa. Adam hala oynuyor nedense. Ee, atak yapmasın diye hmm, bekliyorum. O kuleye saldım arkadaşlar. üç taş çekmek için. O kadar nasıl alacağız demedik ama. Gidecek ona vuracak tabii bizim gerizekalı. Sonunda kraliyet hayaleti zehir.
İkinci Pekka. Haydut boşa zıpladı. Hadi öldürün onu. Hiçbir şey. O çok sıkıntı. Ee, öldük arkadaşlar, iyi oyundu. Ee, yanlış şey yaptım, çok güzel. Maç bitti arkadaşlar. Bol şans. İyi oyundu. Evet, çarpmaya çıkarıp arkadaşlar bunu ekledim evrimliği. Şimdi bir de böyle maç girelim bakalım. Bol şans. Önce adamı test edelim. Kulesinde topçu var zaten, bunu atsam bile vuracak. Bakın iyi izleyin. Oraya hiçbir şey atmamıza gerek yok. Zıplama ne olur. Üf, o vuracak arkadaşlar ama illa çağıracak o. Çok güzel, kulemizi kaybetmeden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün de okulda ufak bir anımı anlatayım. Şimdi okula girdim. Ondan sonra bizim sınıfın delisi var bir tane. on tane tutanak yemiş çocuk. Neyse. Ondan sonra arkadaşlar işte derste böyle oturuyoruz falan. Ondan sonra evet kaybediyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Evet, nerede kalmıştık? Ee, ondan sonra ise arkadaşlar çocuk yine tutanak tutulmaktan korkmuyor. Normal.
Yani artık adam bana pek kattırmıyor ama şu Pekka'ya atsana, at şu. Evet. Maçı girmek iyi miydi kötü müydü bilmiyorum. Çok zeki bir insan olduğumu düşünüyorum arkadaşlar bazen. Zıplatmadık. Ve güzelce kazandık arkadaşlar. Ee, maçlar böyleydi arkadaşlar. Pardon, bunları oynamadık sanırım. Karşıma abi diye bir tuhaf biri geldi. Bana emoji falan atıyordu. Sinir oldum. Neyse. Ee, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Ve bay bay. Minecraft'ta arkadaşlar tam olarak ayın yirmi üçünde başlamayı düşünüyorum. Minecraft'ta ise arkadaşlar çok güzel bir mod buldum, onu oynayacağım. O da sürpriz olsun. Neyse, şimdilik görüşürüz. Ben Kırmızı Maskeli Oyuncu. Bay bay.